Evet babiş. Kestane yapacağız bugün. Oy gidi. Evet.
Hani bir tane bırak.
Al o kestaneleri abi tepsiye dizeceğiz. Al tepsiyi. Tepsiyi al. Koy oraya. Koy. Ha. Diz bakalım kestaneleri. Dizme yapma, döktü onları. Güzel yay onları. Güzel yay onları da ayarlasan onları.
Ne?
Ayarla da onları.
Şimdi bunu.
O kadar yan yana dizme ya. Ulan babiş ha böyle at, ha böyle ha. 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 Şimdi koy bakalım tepsiyi fırına. Oh, evet. Kapat şimdi kapısını. Aç bakalım şimdi. Aburalan aburayı çevir. Çevir. O tarafa. Senin tarafa. Öbürünü de çevir. Tamam, öbür diğer tuttuğun ha. Çevir çevir biraz daha. O kadar değil, azıcık lan az az.
Yaptım 1, 2, 3.
Heh.
İşte bu işte.
Evet, çayı da demleyeceksin şimdi. Çay suyumuz.
Ne
Çay suyumuz hazır. Köksal Baba'dan çay demleme tarifi. Değil mi babiş? Aa!
Bu.
Kaynadı kaynadı. Kaynadı. Evet. Köksal Baba'dan çay demleme tarifi. Kaynadı babiş su.
Ah.
Ne oldu?
Kaldıramayacağım.
Oo!
Kolum ağrıyor, kaldırma.
Gel beraber kaldıralım. Oba.
Bunu kaldı ama tane büyük ama. Ne kadar bizi.
Yakmam seni.
Ne oldu, ne oldu?
Evet. Önce suyu mu koyuyoruz babiş?
Evet.
Evet. Önce suyu koyacağız.
Çayın
Ne kadar daha koyalım? Bak bakayım ona.
Ne? Dur biraz daha dur. Hadi. Düşüyor bunu kaldı. Şunun içine koy, ben bunu içine koy.
Bunu mu koyacağız şimdi?
Ben çayın içine koyacağım.
Tamam.
Ben elimde dursun. Yavaş yavaş yavaş.
Evet. Bir.
Bitti.
İki.
Bir de üst üste çıkamayacağım biz değil mi?
Evet. 2,5.
Yavaş yani çıkarız.
Aynen. 3 kaşık çayımızı koyduk. Ve
Ama bunu koyayım için peki küçük bana.
çayımızı demlemeye bırakıyoruz.
Ben şunun içine koyayım.
15 dakika demlenecek. Değil mi babuş?
Bunu koyayım.
Kapatsana kapağını. Öyle mi kapanıyor ya bunun kapağı?
Ne?
Kapat onu da. Al onu aşağıda kapat. Ya evet. Kapağını kapattın mı?
Ben kapattım.
Kapatmadın ki.
Bak biraz daha.
Şimdi çayımız demlenme ve kestanelerimiz de pişiyor.
Ne?
Ne lan ne? Ne? Evet, Köksal Baba'dan çay, kestane ve çerez keyfi.
Ne?
<laughs> Ha bu kadar yana mı la? He? Şşş. Alo. Ha o kadar yana mı? He?
Ne?
Yedim bitirdin hepsini. Hani hokus?
Ne?
Nerede? Havada mı?
Ah, bu bana.
Aha uçtu. Gitti.
Ne?